Aa, Niloya kaydı. Niloya şimdi Ela'nın yanına gelecekmiş. Gelsin mi? He? Niloya.
Ne?
<laughs> Ne? Nasıl kaydıracaksın sen Niloya'yı? Hoppa!
Daddy.
Geldi. Yavaş.
Daddy.
Sen de istersen Niloya ile birlikte kay. Hoppa! Niloya kaykaydan kayıyormuş. Ela, Niloya uyuyor mu? Hadi ona ninni söyle.
Ne? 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 Ne?
Ninni söyle.
E. E. E.
Piş. Salla.
Hadut.
Salla uyusun annem. Salla anneciğim uyusun. Piş, piş. Ninni söylesene ona. Şarkı söyle. Uyudu mu? Ah! Anneanne. Heh. Uy, başım acımış. Uy, öp öp de geçsin. Uy, hadi uyut. Hı. Ay, kızımın Niloya'sı düştü. Heh. Hadi güzel bir şarkı söyle de ona. Mavi kuşlu olsun mesela. Mavi kuşlu. Nereye? <laughs> Ne yapıyor? Hadi sen mavi kuş getirecektin. Ne oldu? Bakayım bir mavi kuşa, mavi kuşa. Yok mu mavi kuş? Öbür taraftan gel, göster. Nerede mavi kuş?
Babi
Ha.
Babi dur.
Ha, nerede mavi kuş?
Hayır, Babi dur. Babi dur.
Ha, bu mu acaba o bak?
Hayır, Babi değil. Hayır, bu.
Ne bu? Ne?
Hadi, bu.
He. Ses yapmayayım ben. Ela. Ela. Sen çıkma, sen çıkma. Uyuyor mu? He.